Şunu alacağım Yasuo'ya karşı. Lambalı adam lambasız adama karşı. Yasuo farm kaybetmedi. Biz bir tane kaybettik. Güzel hasar. Onu dodge'layabilsek güzeldi ama olmadı, neyse. E'miz aslında bayağı bir counterlıyor Yasuo'yu ya. Bir tane daha vurduk, güzel. Q mu W mu? Bence Q. Vay amına koyayım. Pot bastım bir tane. Hala kaçmıyorum. Artık kaçmalıyım. Bir dahaki baskını 3 levelde yapacağız ama şifası var. Onu da unutmamak lazım. 3 oldu. Ha. Öyleli. Ah be. Tam W vurduğum an pasifi geldi. Yoksa güzel hasar çıkarabilirdik bence. Lambalı adam gergin. Lambalı adam Yasuo'nun anasını sikecek gibi hissediyor ping girmezse. Pasifini biz bunu nasıl alacağız ya? Yaklaşamıyoruz ki adama. W vurmak zorundaydım ona. 4 olduk. Tamam. Güzel. Voli 1 gelirse şu an kesebilirim ama 1v1 de kesebilir miyim Yasuo'yu? Zor. Voli 1 gelirse keseriz ya. Ignite'ı da koydum. Hadi Voli 1. Adamsın Voli 1. Çok teşekkür ederim kardeşim. Senin yarrağını bir şeyler yaparız işte. Boynumuza mı dolarız artık, götümüze mi sokarız?
Ne diyorsun oğlum?
Burayı ittirmeme yardım etseydin güzeldi ama kanka ya. Bok gibi kaldı lane. Miss Fortune nasıl AFK ya? Sen ciddi misin? Yapma be. Şunu raporlamak istiyorum ben. Üf, orospu çocuğu şu an tüm mentalimi sıçtı yani. Tüm mentalime damage attı adam. Çok fazla minyon var. Dalamam şu anda.
İnşallah gelir ama Miss Fortune. Yoksa gerçekten sıkıntı. Güzel hasar, çık. Ananı sikeyim. Onu yemeseydik iyiydi işte. Bir tane daha vurabilir miyim E'ye gelmeden? Güzel hasar. Q'yu da kaçırdı. Amına koyayım. Ah be. Güzel. Q'yu kaçırdı. Çok güzel. 6 olmam lazım ama. Şu anda alamam bu adama gibi ya. Q'yu kaçırdı. Pasifi de yok. Çok güzel. Bayağı iyi oldu aslında bu ama. Miss Fortune. Aa, Miss Fortune gelmiş. Çok güzel, çok güzel. Oyunu bozmadık iyi ki. Orayı kaybedeceğim değil mi? Tamam. Burayı kaybedeyim önemli değil. Derken Sylas geldi. Gel kanka gel. Gel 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 gel. Öldün kanka. Yat yere. Oğlum bana gank atılmaz. Siz daha öğrenemediniz mi bunu ya? Geldi killini verdi gitti adam. Bak tertemiz görüyorsun. Fortune yine mi AFK? Evet. Of. Miss Fortune senin anana avradının nereye gittiği hakkında bir bilgim yok ama Yasuo yok. Sadece onu biliyorum. Toptaymış. Toptan indi Yasuo. Şöyle bir kafasına atlasak aslında güzel olabilir de arkasından Sylas çıkar mı onu bilemiyorum. Büyük ihtimalle de çıkar ama. Sylas'ı göremiyorum. Bir tane görsem Yasuo'ya gireceğim de. Bak Sylas burada. İyi ki dalmamışız. Bir tane daha atlayacağım üstüne, pasifini aldık. Ananı sikeyim. Onu nasıl kaçırdım ben? Kanka sen de öldün gibi ya. Ah be. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Ha?
Tamam kanka, aşağıda bakacağım da yani önce kendimi bir kurtarmam lazım. 4 kilim olabilir de adamdan gerideyim farmda. Şu an inersem oyunu kaybederiz. Bak bot bir şekilde kendini toparlıyor Sivir'in salaklığına. Farmda bayağı gerideyim, o kötü yani. Yoksa bota ineceğim. Yasuo yok. Burayı da ittirmem lazım. Hemen ittireceğim burayı. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum ona. Sanki onu kesebiliriz orada ya. Çok güzel. Ben tekrar mid'e iniyorum. Güzel takım güzel oynuyor da. Kanka mid'e ittirmem lazım. Canon wave var ve kanonu kaçırdım amına koyayım. Şu an bir bota inebilirim diyeceğim de şurayı da ittirmem lazım değil mi? Evet. Geliyorum Sylas'a. Geliyorum. Geliyorum. Biraz dayan kanka, geliyorum. Beni kesemen kanka sen de. Şuna geliyorum. Çok güzel. Yasuo beni kesebilir mi? Bence zor. Biraz manamız yok ama blue buff'ımız olduğu için. Yasuo'ya kill vermek istemiyorum ya. Aynen kanka. İyi dodge'ladık orayı da canımız kalmadı. O bana tutmadı ya. Ananı sikeyim. E attım ama ben sana. E. Kes onu, kes onu kanka. İyi bari. Miss Fortune hala AFK değil mi? Bota ineceğim birazdan. Lux. Aşkım dayan. Dikkat et. Sylas geliyor. Kanka ne yaptın ya? Ha, öldürdü Sylas'ı bence. Ölür orada Sylas. Ölmedi. Sen ciddi misin? Sylas. Ananı sikeyim, Sylas'taki cana bak.
Ey kanka, keseceğim mi? Hadi oluşum. Adamsın lan. O kadar da değil yani Yasuo'cuk. Sopalı adam bir şeyler yapıyor. Nereye kadar yapabilir onu bilmiyorum işte. Ben oraya bir şey yapamam kanka ya. Tamam. Şunu atlayabilirim aslında da. Çok güzel. Adamsın Garen. Garen tertemiz oynuyor bu arada bu oyunu. Ne sandın oğlum sen beni ya? Aa. Aa, en azından onu alabildim yani. Yapabileceğim en fazla bu. Sylas'ı kesemezsin sanki Volibear ya. Bana öyle geliyor. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında bilmiyorum ama. Kesecek mi lan? Vallahi kesti gibi. Kesemez. Karakteri biliyorum çünkü. Lux iyi dayanıyor ya botta. Lux'a gidiyorum. Orayı bir kurtarmamız lazım. Ama onlar çıkıyor herhalde, değil mi? Base attırma kanka. Adamsın. Ananın amıymış. Öyle duydum. Q dönecek, Q dönecek. Kanka keseceğim mi cidden? Attığı slow'a bak. Q at, bir şey yap amına koyayım hadi ya. Oh! Öldü bir de gerizekalı. Adamda Rylai var. Koşamıyoruz ki. Şurayı ittirsem aslında güzel olacak da. Sivir yok burada. Kuleyi alabilirim aslında. Ya da alamam. Alırmışım. AFK varken skorda öndeyiz. Bu güzel bir şey ama her an kaybedebiliriz. Çünkü eksiyiz. Yasuo ne yaptın aslan yeğenim? Aslan yeğenim Yasuo ne yaptın? Swain'in Rylai'yi nasıl counterlayacağız? Biraz büyü direnci lazım da. Malmortius alınır mı? Bence alınır buraya ya. Hammer da var çünkü. Malmortius şart.
Kanka çık ya orada. Öldün gibi ya. E kanka öyle mi olmuş? Kanka çık, sana gelecekler gibi ya. Çok güzel. Garen biraz dayanırsan kanka keseriz orayı ya. Biraz dayan ama biraz. Çok güzel. Ulti de basmadım ha. Çok güzel. Bayağı kesiyoruz ha. Sopalı adamı ben beğendim. Şu kuleyi alabilir miyiz? Bence alırız buradan. Vur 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 vur. Yoksa kaybedeceğiz biz bu oyunu. Garen de ölmedi ha, çok güzel. Yasuo'cuk, Ogroş'um gel bakayım buraya aslan yeğenim. Çok güzel, onu da kestik. Lux'ta kalıyor killer ama kalsın yani, yapacak bir şey yok. Aa, buradan çıkacağız işte. Gel Volibear, gel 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 gel. Çok güzel. Oğlum yine Lux'ta kalıyor bu killer. Bu Lux ne amına koyayım. Buradan çıktık artık. Burası troll. Bayağı da bir gold var üstümde. Onları değerlendirmem lazım. Aklın sonu da alabiliriz. Evet, aklın sonu alacağım galiba. Malmortius'tan ziyade aklın sonu daha mantıklı. Hayır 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 hayır. Sur yok, sur yok. Garen bir tık şurayı almam lazım ama ya. Garen sana gelmekten ziyade. Çünkü minyonlar itiyor ama bir yere gidemiyor. Vur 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 vur. E atacaksın altına geri zekalı ama E'si yok. Doğru. Sorry for my bad England. Gelemiyorum. Swain burada. Swain tehlike sadece bu oyunda ya. Diğerleri pek bir şey değil de. Öf. Kanka sattınız şu an. Şu an sattınız işte.
Ah be, trolledik sanki burayı ya. Ölür mü? Ölmez. Çünkü trolledik. Bayağı trolledik. Lux. Siktir git. Botta takıl amına koyayım. Geri zekalıyı koruyacağım diye var ya. Güzel. Sivri çıkaracak aradan galiba. Çıkaramadı. <laughs> Kendi de öldü şu an. Flash flash bir şeyler at. Tamam. Kesemem kanka onu. Ha, Volibear gelmiş. Volibear geldiyse bir şeyler olabilir. Ama şu orospu çocuğu da tehlike tabi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Oradan en azından birini çıkarmış çocuk. Helal olsun. Garen geliyorum. Baitle. Canın doluyor zaten. Geliyorum. Sivir var burada. Sivir base atıyor. Yani. Hep buraya gelecekler kanka. Çıkalım bence. Hepsi buraya gelecek. Onu tek yakalarsak ayrı tabi. Çok güzel. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Acıma vur. Öldüm amına koyayım ben. Niye öldüm? Buradan bir yerden de Yasuo çıkar keser beni değil mi şimdi? Yasuo bottaymış. AFK'mıza rağmen bayağı güzel oynadık bence. Bu oyun yani mükemmel. 11'de kill'imiz var. 9 asistimiz var amına. Bu kill'lerin hepsinin bende kaldığını düşünsene. Şu an 20 kill'im vardı. Çok güzel oğlum. Ama ben burada öldüm değil mi? Bana bu kadar hasarı Sivir mi attı? Hiç şeyim yok. Hiç zırhım yok. O yüzden normal. Bir şey diyemeyeceğim. Flash'ı niye attım bilmiyorum. Heyecandan attım <laughs> orada flash'ı. Çok güzel. Adamsın. Ben şuradan bir red alayım üstüme. Red gitti mi? Red gitmiş. O zaman bottan iteceğim ben. Yapacak bir şey yok. Garen ne yapıyor lan? Garen değişik bir çar. Öldü ama artık. O hiç iyi olmadı işte. Bana doğru gelebilirler.
Midi ben kapatıyorum, ben kapatıyorum. Oyna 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 oyna. Ananı sikeyim senin Yasuo gibi ya. Oynayın orospu çocukları ya. Ben bununla bir yere gitmem amına koyayım. Ölsün gebersin göt veren. 10 level amına koyayım. Baksana. Gidiyorsun oraya da niye gidiyorsun yani? Amacın ne? Orada ne yarrağım var yani? Blues'unu alabilirim. Gelebilir buraya. Dikkat etmek lazım. Tamam, Blue'yu aldım. Atakan gel. Yeni mi anladınız cidden Atakan'ı? Sylas geliyor. Sivir'i çıkarmam lazım Sylas'tan önce. Sen bir çık kanka aradan ya. Çık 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 çık. Sen <laughs> orospu çocukları bir sikime yarayın ya. Öldü mü o? Ölmüştür. Ölmemiş. Şu bir tane item vardı. Onun adı neydi ya? Çok güzel bir itemdi. Saldırı hızı veren.
Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya?
Guinsoo. Aynen. Guinsoo mu mantıklı buraya? Sterak mı? Sterak daha mantıklı sanki. Yani 2v1 atıyor çok rahat. Bu güzel bir şey tabii. Onu da keser Garen. Keser bu arada. Bak. Ejder ejder. Ejder gelin. Ejderi bayağı hızlı aldık. Şunu da alalım. Botu ittirebilirim. Gromp'u alabilirim. Gromp'u alayım. Gromp'u aldım. Sivir'in kafasına atlayabilirim. Atlayamadım lan. Q'yu ben nereye bastım? Sylas'cığım geliyor. Kurtlarını alabilirim. Ama bu adam kurtlarına gelecek. Öyle değil mi? Ya da Lux'a gidiyor şu an. Lux. Ananı sikeyim, benim Türkçe'ye ne oldu aslında? İngilizceye ne oldu?
Kurtlarında şu an. Aldı mı kurtlarını? Almış. Yasuo, Sivir. Ananı sikeyim. Bana yardım, bana yardım. Baron mu yapıyoruz? Baron yapıp bitireceğiz herhalde. Mantıklı. Garen yine 4v1 falan atmaya çalışıyor. Attı bu arada. Çok güzel. W kafasına <laughs> çok iyi koydum. Ben bottan iteceğim baron varken hazır. İyi de para var da base atmaya üşeniyorum şu an. Base atıp tekrar base'den buraya gelmeye üşeniyorum. Öyle mi olmuş kanka? Sivir bayağı vuruyor çünkü hiç zırhım yok. Zhonya alsam mı ya? Güzel. Ben de bottakini alayım bu arada. Mantıklı. Botu boş bıraktılar. 3 inhibitörü de açtık. Çok iyi. Bayağı zevkli gidiyor maç ha. GG bu oyun ya. Çok çok iyi. Bana ne tuttu lan? Abi vurun da bitirin ya. Vallahi hiç uğraşmaya gerek yok. Tertemiz maç. Gider bu arada YouTube'a. Bayağı gider yani. Garen Honor, bu Honor. Lux siktir gitsen bir sikim yapmadın amına koyayım. Hasarlar da bu şekilde. Garen bayağı vurmuş bu arada. O kadar beklemiyordum. Garen'in de eline sağlık.